Merhaba arkadaşlar, ben JusTWach Gaming kanalından Marcel. Bugün Okta Pocket Minecraft Pocket Edition Okta atışımı düz, düzgünleştirmeyi göstereceğim, yani güzelleştirmeyi. Kısacası atışı çalışacağım biraz arkadaşlar. Şöyle mekanizma yaptım. Şöyle güzel, hoş mekanizma yaptım. Şu pressure plate'e atınca ok direkt patlıyor. Şu mekanizma arkası. Şöyle mekanizma yaptım da şöyle kapatayım fail. Bir ilek üzerimden geçsin. Hop hop hop, yakındaki kötülükleri şunu vuramazken çok uzakta atacağım arkadaşlar. O aman aman aman. Okların nereye geleceğine bakacağız arkadaşlar. Şu bölgesinde basmasınlar. Şunların hepsini teker teker temizleyeyim. Tip yakından vuracağım. Ölün artık ki be. Kafasının üstünden geçti. Sakın oraya gideyim deme psikopat dilek. Normal olmaz arkadaşlar. Birkaç atış, atış denedim. Vurmayı başardım. Katniss mi geliyor? Katniss G G. Dur Katniss. Hadi Katniss. Oha. Ben bir Diamond Sword alayım. Yoksa olmuyor bunlar. Bak. Gerçek oyuncular da buradan vuruyoruz. Şimdi buradan vuruyoruz böyle. Gerçek oyuncular da böyle buradan vuruyoruz. Hiç olmayanlar da böyle vuruyoruz. Makro var. Hocam makro var. Arkadan ses gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Hani güvenemiyorum da bunlara, bu psikopatlara. Evet. La okum gitti. Evet arkadaşlar, isterseniz başlayalım. Arkadan birkaç ses gelebilir.
Evet arkadaşlar. Uuu arkadaşlar. Tekte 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 arkadaşlar, tekte. Tekte yani böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Yani atışlarımı gördünüz artık. Benden korkabilirsiniz Katniss yiyeceğim diye. Biraz arkadan ses gelebilir. Çünkü misafirler gelecek. Bir. İki. Uzaktan atalım biraz. Evet. Hop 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 hop. Aa. Hadi iki de. Hadi iki de. Hadi iki de. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geri döndük. Birkaç sorun oluştu. Burada vuruyoruz yani, normal bir şey bu. Da vurabiliriz yani. Oo. O, o tekte atış yaptım ya arkadaşlar. Muhteşem. Muhteşem oldu. Tam burada atacağım. Hadi vuralım. Hop. Çok az. Hop bir de biraz daha geriden. Geriden iyi atıyorum yani ben. Abi bak, sonuncu atışım. Hop. Hadi bak, bu son üçüncü atışım. Tek tek arkadaşlar sıra yapacağım. Yapınca görüşmek üzere, bye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen atıp yere gideceğim. Bu sonuncu arkadaşlar. Tam buradan üç tane hazırladım. Güzel güzel. Birinci attım. üç atış şansım var. Birinci atamadım. İki attım. Son iki. Son bir atamazsam fail. Evet. Tane attım öbürkünü. Evet. Bitti. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Eğim çalıştık. Yani atışlarımızı güçlendirmek için derken bile atarım.
Şunu çok net vurabilirim. Dur, atamadım. Şu an vururum. Vurdum. Makro var abisi, bende adam ol. Sana makro basarım. Sana burada dur dur. Sana şurada makro basarım, adam ol. Makroyum oğlum ben. Abisi abisi makroyum abisi makroyum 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 abisi. Abisi makro basarım sana. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Öbür videoda görüşmek üzere. Bir dakika. Kardeş selfie çekilmek istiyorum. Dur kardeş. Kardeş kardeş dur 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 dur. Selfie selfie. Bye.